Herkese merhaba. Bugün hepimizin yaşadığı ama pek de konuşmadığı bir konuya dalıyoruz. Gaz. Evet, bildiğimiz gaz. Hadi gelin bu son derece doğal ama bir o kadar da yanlış anlaşılan konunun arkasındaki bilime birlikte bir göz atalım. Ah o an hepimiz biliriz değil mi? O garip sessizlik, o keşke yer yarılsa da içine girsem dediğimiz anlar. Ama durun, size bir sır vereyim mi? Aslında utanacak hiçbir şey yok gerçekten. Peki, bu beş ila on beş ne anlama geliyor olabilir? Bu, sağlıklı, ortalama bir insanın bir günde gaz çıkarma sayısı. Evet, evet yanlış duymadınız. Günde on beş kereye kadar. Yani anlayacağınız bu sandığımızdan çok daha normal bir durum. Hatta işi bir adım öteye taşıyalım. Gaz çıkarmak sadece normal değil, aynı zamanda sağlıklı olduğunuzun bir işareti bile olabilir. Yani o utandığımız şey aslında vücudumuzun hey, bana iyi bakıyorsun, bol bol lifli gıdalar yiyorsun deme şekli. Peki tamam, normal dedik, sağlıklı dedik ama bu gaz tam olarak nasıl oluşuyor? Hadi gelin mutfağa, yani sindirim sistemimizin içine bir göz atalım ve bu işin sırrını çözelim. Aslında olay çok basit. Şöyle düşünün, lif gibi sağlıklı, karmaşık karbonhidratları yiyorsunuz ama vücudunuzun tek başına bunları sindirmeye gücü yetmiyor. İşte tam bu anda sahneye bağırsaklarımızdaki minik yardımcılarımız, yani bakteriler çıkıyor. Onlar için bu sindiremediğimiz şeyler adeta bir ziyafet. Bu ziyafet sırasında da e, doğal olarak bir yan ürün ortaya çıkıyor, gaz. Ee, madem öyle gelelim o meşhur soruya. Peki hangi yiyecekler bu gaz partisini daha da alevlendiriyor? Hadi şimdi dedektif şapkalarımızı takalım ve olağan şüpheliler listemize bir bakalım. Ve listenin bir numarasında kim var derseniz? Tabii ki fasulye ve mercimek, yani baklagiller. Bu konudaki şöhretleri kesinlikle tesadüf değil. Peki neden? İki süper güçleri var. Birincisi inanılmaz derecede lifliler. İkincisi de rafinoz diye özel bir şeker içeriyorlar. Vücudumuz bu şekeri pek sevmiyor, parçalayamıyor. Ama bağırsak bakterilerimiz, onlar için bu resmen açık büfe demek. Sonuç, bolca gaz. Sırada aslında çok sevdiğimiz, faydaları saymakla bitmeyen bir grup var. Ama işte onların da böyle bir küçük yan etkisi olabiliyor. Brokoli, karnabahar, lahana. Hani şu turpgiller ailesi. Bunlar da lif açısından çok zengin, o yüzden gazın hacmini arttırıyorlar. Ama asıl bomba başka bir şey. Kükürt içeriyorlar. Bu kelimeyi aklınızda tutun, kükürt. Birazdan neden bu kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Gelelim bir başka gizli kahramana ya da bu durumda şüpheliye, fruktanlar. Nerede mi bulunuyorlar? Soğan, sarımsak, buğday gibi hayatımızın tam ortasındaki yiyeceklerde. Fruktan dediğimiz şey bir çeşit karbonhidrat ve bazı bünyeler bunu sindirmekte gerçekten zorlanıyor. Sonuç, gaz ve şişkinlik. Hele bir de işin içine buğday gibi tahıllar girince gluten hassasiyeti olanlar için durum ikiye katlanabiliyor.
Şekerler de bu listenin bir parçası. Ama durun, aklınıza hemen paketli ürünler gelmesin. Bahsettiğimiz şey süt ve meyve gibi en doğal gıdaların içindeki şekerler. Mesela sütteki şeker, yani laktoz. Düşünün, dünya nüfusunun yüzde altmış beşinin buna karşı bir hassasiyeti var. Hal böyle olunca sütün neden gaz yaptığını anlamak çok kolaylaşıyor. Aynısı meyve şekeri, yani fruktoz için de geçerli. Elma, armut gibi meyvelerdeki bu doğal şeker de bazı insanlar için sindirmesi zor olabiliyor. Tamam, şimdiye kadar hep gazın miktarından, yani hacminden konuştuk. Ama biliyorum aklınızdaki asıl soru başka. Peki ya kokusu? Evet, o meşhur konu. İşte şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Hacim ve koku nedenleri tamamen farklı. Bakın olay şu. Sol taraftakiler, yani lifler, fasulyedeki rafinoz, soğandaki fruktanlar. Bunlar gazın miktarını artırıyor. Ama sağ taraftakiler, işte onlar kokunun sorumlusu. Hatırlıyor musunuz, size kükürt kelimesini aklınızda tutun demiştim. İşte o sihirli kelime bu. Yumurta, et, brokoli, soğan gibi kükürtlü yiyecekler o meşhur çürük yumurta kokusunu yaratan hidrojen sülfidi üretiyor. Yani özetle çok fasulye yemek gazın miktarını artırır ama kokusunu artıran asıl şey yumurta veya et gibi kükürtlü gıdalardır. Peki, madem bu işin bilimini çözdük, biraz da pratik bilgilere geçelim. Bu gaz meselesini nasıl daha yönetilebilir hale getirebiliriz, rahatsızlığı nasıl azaltabiliriz? İşte size birkaç basit ama etkili ipucu. Birincisi, diyetinize lif eklerken acele etmeyin. Vücudunuza alışması için zaman tanıyın. Yavaş yavaş arttırın. İkincisi, su, su, su. Su içmek o liflerin sisteminizden rahatça geçmesine yardımcı olur. Üçüncüsü, bir fincan nane çayı harikalar yaratabilir. Şişkinliğe karşı birebir olduğu söyleniyor. Ve son olarak belki de en basiti, yavaş yiyin. Hızlı yediğinizde, gazlı içecekleri içtiğinizde veya sakız çiğnediğinizde bir sürü hava yutarsınız. Bunu azaltmak bile büyük fark yaratır. Her şey normal dedik, güzel. Ama tabii ki her konuda olduğu gibi ne zaman bir uzmana danışmak gerekir sorusu burada da önemli. Gelin o kırmızı çizgilere de bir bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gaz genellikle endişelenecek bir şey değildir. Ama eğer miktarının normalden çok fazla olduğunu düşünüyorsanız, hayat kalitenizi düşürüyorsa veya aklınıza takılıyorsa bir doktora danışmaktan asla çekinmeyin. Bazen bazı ilaçların yan etkisi olabilir, bazen de çok nadiren de olsa vücudunuzun size başka bir konuda sinyal verme şekli olabilir. Ve bitirirken aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Ya gaz, savaşmamız gereken bir düşman değil de bağırsağımızdan gelen bir mesajsa? Belki de utanmak yerine sadece durup dinlemeliyiz. Vücudumuzun bize ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışmalıyız. Ne dersiniz?